Evet, Perşembe günü İzmir Foça'da da bir sel felaketi yaşandı. Bir kişi hayatını kaybetmişti o sel felaketinde. Yağış İzmir'de bir kez daha etkili oldu. Bu kez Bergama su altında kaldı. Gece saatlerinde etkisini arttırdı yağış ve sonrası İzmir'in Bergama ve Manisa'nın Kırkağaç ilçelerinde sağanak yaşamı olumsuz etkiledi. İlçelerdeki yağış nedeniyle bazı ev ve iş yerlerini su bastı. Yağmura yolda yakalanan araç sürücüleri mahsur kaldı. Cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Belediye ve itfaiye ekiplerinin bölgede çalışmasının sürdüğü belirtildi. Evet, meteoroloji uyarmıştı zaten. O meteorolojinin uyarılarının ardından yağış etkili oldu. Pek çok kentte şimşekler geceyi aydınlatırken düşen yıldırımlarsa korkuttu. Şimdi de o görüntüleri getirelim ekranlarınıza.
Dayanamadım, kalktım geldim.
Cami minaresine yıldırım düştü, ortalık karanlığa büründü. O anları kayda alan büyük panik yaşadı.
Dayanamadım, kalktım geldim.
Sağanak Marmara bölgesinde tüm gece etkisini gösterdi. İstanbul'da o kentlerden biriydi. Akşam saatlerinde etkili olan gök gürültülü sağanak yağış sonrası trafikte yoğunluk yaşandı. Çakan şimşeklerle hava aydınlandı. Yüksek noktalara yıldırım düştü. O noktalardan biri de finans merkezi oldu. Beyoğlu'nda da sağanak yağışla birlikte rögarın taşması sonucu zemin kattaki halı dükkanını su bastı. Dükkanda büyük hasar meydana geldi.
Şöyle geliyor.
Bunun altı boş zaten merdivenin altı. Bu merdivenin altından vuruyor buraya.
Yağış Bursa'da da akşam saatlerinde etkili oldu. Bir caminin minaresine düşen yıldırım o anlara tanık olanları korkuttu.
Dayanamadım, kalktım geldim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Tekirdağ'da da yağış etkisini akşam saatlerinde artırdı. Süleymanpaşa ilçesinde etkili olan sağanak yağışta bazı köprü altları suyla doldu. Park halindeki araçlarsa su içinde kaldı. Edirne'de de rögarın taşması sonucu bazı evleri su bastı.
Görüyorsunuz değil mi pislikleri?
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sarı uyarı verdiği Düzce'de de şiddetli yağmur etkili oldu. Yağmurun başlamasıyla sokaklar kısa sürede göle döndü.
Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü bir lodos uyarısı yaptı. Bursa'yı uyardı ve etkisi altına aldı Bursa'yı o lodos. Saatte 45 kilometreyi bulan lodosun hızı Bursalılara zor anlar yaşattı.
Ağaçlar devrildi, çatıdan saç parçaları düştü. Kuvvetli lodos Bursa'yı etkisi altına aldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyardı. Bursa'da beklenen lodos geldi. Saatteki hızı yer yer 45 kilometreyi bulan lodos kentteki yaşamı olumsuz etkiledi. Zübeyde Hanım Caddesi'nde park halindeki bir aracın üstüne ağaç devrildi. Yeşilyayla Mahallesi'nde de 5 katlı apartmandan düşen tuğla parçası yol kenarında bulunan minibüse zarar verdi. Uludağ yolculuk için kullanılan 9 kilometre uzunluğundaki teleferik hattı kapatıldı. Balıkesir Caddesi'nde de otomobiline yürüyen bir kadın çatıdan koparak düşen saç parçasından son anda kurtuldu. Yürekleri ağza getiren o anlarsa çevredeki güvenlik kameralarına yansıdı. İlerleyen saatlerde etkisini kaybedecek olan lodos yerini sağanak yağışa bırakacak. Vatandaşlar oluşabilecek sel, su baskını ve ulaşımda aksamalara karşı tedbirli olmaları konusunda uyarıldı.